5. Burcu Esmersoy. Makyajsız sokağa çıkmamaya özen gösteren ünlü sunucu geçtiğimiz günlerde makyajsız halde alışverişe çıktı. Esmersoy'u makyajsız gören hayranları ise kendini tanımakta bir hayli zorlandı. 4. Hadise. Her ay kişisel bakımı için binlerce dolar harcayan Hadise, bu kez Ak Merkez'de makyajsız görüntülenince sosyal medyanın en çok konuşulan ünlüleri arasına girdi. Ünlü oyuncunun makyajsız hali ise müzik kliplerindeki makyajlı halinden çok farklı olduğu gözlendi. 3. Merve Boluğur. İlk olarak 2000'lerin başında rol aldığı Acemi Cadı dizisiyle tanınmayı başaran Boluğur, son dönemlerde ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç'la yaşadığı aşkla gündemlere gelmişti. Boluğur yakın zamanda Dalkılıç'la lüks bir cipin içinde makyajsız görüntülendi. 2. Demet Akalın. Şarkıcı Demet Akalın 2015 yılında geçirdiği talihsiz kaza sonrası sosyal medyada bir fotoğrafını paylaştı. Kafasını kapıya vuran ve alnını şişiren Akalın yayınladığı makyajsız fotoğrafıyla hayranlarından büyük tepki almıştı. Akalın ise bu tepkiler üzerine makyaj güzeli olduğunu ve bunda bir sorun görmediğini belirtti. 1. Cara Delevingne. 24 yaşındaki ünlü top model Cara Delevingne geçtiğimiz yıl Vogue dergisine verdiği demeçte hem kadınlardan hem de erkeklerden etkilendiğini açıklamıştı. Bir süredir sevgilisi Vincent ile evlilik hazırlıkları yapan Delevingne genellikle sokağa makyajsız çıkmayı tercih ediyor.